Yetişkin bir kadının hiçbir hastalığı olmasa bile, memesiyle ilgili hiçbir sıkıntısı olmasa bile bir sağlık çalışanından veya bir doktordan memelerini nasıl takip edecek, nasıl muayene edecek, ne zaman hastaneye gidecek, neye dikkat edecek konusunda bir bilgi almasına faydası var diye düşünüyoruz. Eğer bir kadının ailesinde meme hastalığı varsa, kadın doğumla ilgili kötü bir hastalık varsa yakın ailesinde ve kadın farklı kadınların çocuk doğurmamış, emzirmemişse bunların daha sık genç yaştan itibaren takipte olmasını isteriz. Bir kadının ailesinde hiçbir hastalık yok, memesiyle ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Bu kadınlara ne yapalım? Bunları da 40 yaşından itibaren bir doktor muayene etsin, memesine mamografi çekilsin, aynı kadının memesine ultrason yapılsın ve yıllık takibe girsin isteriz. Meme hastalıklarının kötü hastalıkları hangi insanlarda daha çok olur sorusunun cevabı da şu: kilolu, içki, sigara içen ve çocuk doğurmamış insanlarda daha çok meme hastalığının kötü huylu olma ihtimali var. Koruyucu unsur var mı? Çocuk doğuran ve emzirmenin memenin kötü hastalıklarında koruyucu unsur olduğu söyleniyor. Kısacası şunu söylemek istiyoruz. Meme hastalıklarının kötü huylarıyla ilgili biz tedbir almak, kontrol etmekle yükümlüyüz. Tedavisi olan ve tedavisinin değişik alternatifleri olan bir hastalık. Umutsuzluk ve bu oldu, ben bununla yaşayamam düşüncesi doğru bir düşünce değil.